Fethullahçı terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in ölümü sosyal medyada da gündem oldu. FETÖ propagandası yapan ve taziye mesajları paylaşan yüz yetmiş yedi hesap tespit edildi. Hesap yöneticileri hakkında yasal işlem başlatıldı.
FETÖ elebaşı terörist Fethullah Gülen'in ölümü sosyal medyada gündem oldu. FETÖ propagandası yapan sosyal medya kullanıcıları hakkında işlem başlatıldı. Fethullahçı terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen kaçtığı Amerika'da öldü. Ölüm haberi sonrası sosyal medyada FETÖ propagandaları baş gösterdi. Devreye siber suçlarla mücadele ve terörle mücadele ekipleri girdi. FETÖ elebaşının ölümü sonrası sosyal medya platformlarında FETÖ propagandası yapan, övücü nitelikte paylaşımda bulunan ve taziye niteliğinde paylaşımlar yaptığı değerlendirilen yüz yetmiş yedi sosyal medya hesap yöneticisi tespit edildi. Siber suçlarla mücadele, terörle mücadele ve güvenlik daire başkanlıklarınca bu hesap yöneticileri hakkında işlem başlatıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya gelişmeyi duyurduğu paylaşımına siber suç ve suçlularla mücadele için yedi yirmi dört sanal devriyelerimiz görevinin başında notunu ekledi.